Gelelim Efendim e, ilk ve son dinleyicimiz zaten bu. E, dedi ki bu bayram namazlarında yarın bunlar toprağın altına girecek bunun hesabını verecekler. Efendim e, yani bugün hoparlör kullandıkları için cuma namazı öyle dışarıda şey yapıyor e, efendim, olur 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 tabi. Hatta geçen bizim hanım gösteriyordu isterdim, diyor, ne diyor orada baktım şeyde e, haçta çekmişler. E, böyle tekerlekli motorlu şeyler var oturmuşlar karı koca ikisi de böyle. O üst katlarda tavaf yapıyorlar. Sahaya da motorlu böyle gidip, gidip geliyorlar. Aa çok büyük yenilik, çok büyük kolaylık dedi. Altına böyle ya döşeniyor. Ya bu İslamiyet e uygun mu değil mi? Hatırına bile gelmiyor. Bunu yapan da, onu beğenen de diğer toprağın altına girecek. Değil mi? Toprağın altına girecek. Şimdi Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattayken kendilerine de hani cuma şartları tahakkuk etmiyor. Eee biz bereket için camiye gideriz. Bayram cemaat cemaatte Bereket için gideriz. Oradaki vaktini değiştirdi ne yaptı artık mesuliyet tamamen ona aittir. Bir sonra bereket için gideriz. Sonra kaza edelim yok. Hani bazı aklı evveller de efendim biz ikinci gün kendi aramızda cemaat yaptık o değil ya. O da aynı de fitnedir Bir dattır. Kendin yaptın onu. Kendin yaptığın için de İslam alimlerin bildirdiğine uygun değil. Uygun olmadığı için de bir işe yaramadı. Günaha girdin. Efendim e, gelelim. <laughs> Dinle işimiz dedi. Din unutulunca tabi hep Hazreti Ömer'in o sözü hatırıma geliyor. Siz dinliyorsunuz unutursanız yaptıklarınızı din zannedersiniz. Çok yaşa. İşte sen de gör. Yok ya. <laughs> en dindarı da hayırlı yaşa diyor. Hayırlı yaşa. <gülüyor> <Ağlan>. <gülüyor> tabii ki aksırınca o anda otomatik olarak kalp durulmuş saniyeler içerisinde. Tekrar şey yapınca bunun için aksırınca elhamdülillah denir. Şükrediyorsun o anda kalp dururmuş. Hüseyin Efendi de rahmetullahi aleyh tarp, şeylerin kendisi hem tıp fakültesine de gitti. Eczacıda anatomiyi biliyordu. O anda dururmuş. Tekrar böyle nefes alıp şey yapınca hemen aksırmanın arkasına elhamdülillah. Yani Rabbim sana hamd senar olsun tekrar çalıştırdı. E bunu duyan kimse de yerhamdülillah. Allah-u Teala sana merhamet etsin diye dua eder. Ondan sonra da ilk söyleyen yehtine yehtekumun. Allah Allah size de bize de hepimizi de hidayet nasip etsin, doğru yoldan ayırmasın diye cevap verilir, buyuruluyor kitaplarda. Peki bunu bilmeyen birine zorlamak gerekir mi? Bilmiyor adam. Ya öyle denmez kardeşim elhamdülillah diyeceksin. Ha öyle denmez de denmekten denmeye fark var. Yani ona bu şekilde onu öğretmek lazım. Ya da kitap mı vermek lazım? E, kitap vermeli veya ya biz büyüklerimizden gördük böyle aksırınca ah, elhamdülillah diyorlardı. Biz de öyle alıştık sebebi elhamdülillah de diyoruz. Ha, sebebi diye. de buymuş dedi. Anlatır geçersin. Bitti. Onun kulağına kar suyu kaçar. Araştırır onu. Araştırır. Hani bir söz var. Söz ola kese başı. Söz ola kese savaşı diye. Hani eee ...bir hükümdar bir at gelmiş, çok da genç, çok da sevmiş demiş... ...ee demiş bu öldü haberi gelirse demiş onu cezalandırırım... E ...şimdi at, at hakkında ölmüş... ...nasıl diyecek ki diyor... ...efem diyor işte... E, e, ...at yattı kalkmıyor, zorlayın diyor... ...efem yemekte eşedi, ye, yeminde yemiyor falan diyor... ...suda içmiyor falan... E, ...hareket de etmiyor falan... E, ...öldü desene diyor, ben demedim efendim... ...siz nediriz diyor tamam... <laughs> ...ben demedim, siz dediniz. ...ve bir de bir şey daha anlatıyorlar bir hükümdar rüya görmüş. Tabii e, Tabi sarayında bir sürü rüya tabirciler var. Gelen dinliyor rüyayı. E, diyor bütün akrabaların kendisi, yani hepsi ölecek. Kızıyor adam hepsini atmış içeriye. En son bir tanesi geliyor falan. Ondan sonra diyor ki anlatıyor ona rüyayı. Diyor ki hükümdarım diyor mübarek olsun diyor. Akrabalar içerisinde en uzun yaşayacak sensin. <laughs> Ayrı kapıya Ayrı çıkıyor. Kapıya. <laughs> Onun için söz öne kese savaşı söz öne kese başı e, ifade etmek de önemli. Yanlış söylüyorsun sen böyle denir miyim falan diye başlarsın adam aynı şekilde söylemek istese de söylemez. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.